Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Adopt Me oynuyoruz. Ablamla yapmış olduğumuz evleri gezeceğiz Adopt Me'yle. O zaman ilk ablamınkisiyle başlayalım.
Arkadaşlar şimdi ben bu oyunu daha dün oynamaya başladım. O yüzden bu küçücük evin nesini çekeceksiniz <laughs> diye düşünmeyin. Bence evimin içi gayet güzel arkadaşlar. O yüzden böyle bir video çekmeye karar verdik. Hem belki size de evinizi düzenlerken fikir olur diye düşündüm ben. Zaten bugün daha büyük bir ev de aldım. Onu da yerleştirirken sizlerle birlikte video çekeceğiz arkadaşlar. O zaman şimdi evime girelim. Evet arkadaşlar, şimdi burası benim evim. Evimi inceleyelim. Burası görmüş olduğunuz gibi hem oturma odası hem de mutfak birleşik bir yer, salon. Burada L koltuğum var arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burada U şeklinde bir de mutfağım var. Koltuğumun karşısına televizyonumu koydum. Burada da mutfağımda işte üzerlerine süs eşyaları koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bardaklar, vazolar var. Evet, şuraya da bir tane ışık koydum arkadaşlar. Şimdi ışığı kapatınca böyle çok karanlık oluyor. O yüzden ben de aydınlık sevdiğim için böyle buraya ışık koyup buranın aydınlık olmasını sağladım. Burada da bir tane masam var, sandalyem var. Bir de masanın üstünde tekrar bir tane ışığım var arkadaşlar. Şimdi burada da petsimin yatağı var. Bu köşeye de bir tane bitki koydum. Bir de ışıklı bir kitaplık koydum. Ondan da ışığı kapattığınızda çok fazla karanlık olduğu için onu koymak istedim arkadaşlar. Mina sen biraz çekil şuradan da <laughs> ben de arkadaşlara göstereyim bence.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu da dediğim gibi biraz küçük. Evet ama daha yeniyim yani bu oyunda. Dün oynamaya başladım. Burada küçük bir banyom var. Böyle köpüklerin çıkması bence çok güzel. Burası benim odam arkadaşlar. Bu odamda büyük bir tane dolap almıştım. Yatağım sığmadığı için onu oradan kaldırdım. Daha ince aldım. Yatağım da buraya sığdı. Buraya kıyafetlerimin olduğu bir askılık koydum arkadaşlar. Gayet hoş oldu bence. Bu tarafta da yine bir tane bitki ve içerideki ışıktan var. Işığı kapatınca burası da çok karanlık oluyor. Ben böyle ışıl ışıllığı çok sevdiğim için evin her yerine ışık koydum arkadaşlar. Evim son olarak böyle. Tekrar bir bakalım. Evet, bence gayet güzel bir ev arkadaşlar. Ben beğeniyorum. Şimdi Mina'nın evine bakmaya gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar şimdi Mina'nın evine geldik. Mina burada bize evini tanıtacak. Mina'nın evi tabii ki daha büyük. Gidiyoruz.
Gidelim. Arkadaşlar burada da bir parti alanı var şu an.
Arkadaşlar biz video çektikten sonra parti veririz diye düşünmüştük. O yüzden Mina da burayı hazırlamış parti için.
Evet arkadaşlar, burada bir parti alanı var. Yan tarafta böyle pets için uymalık bir şey aldım. Yanında da mama su kapları var arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu sadece beşik olarak düşünmeyin. Petslerimizin de uykusu geldiğinde bunun içinde uyuyabiliyorlar rahatlıkla. Bir de pets yatakları var, böyle yastık gibi olanlar. Onlar da uyuyabiliyorlar aynı zamanda. Şimdi buraya bakalım Mina, buraya anlat.
Burada da yine ablamın <laughs> evinden bakarak aldım. Yıldızlı bir lamba var. Yanında da ışık var arkadaşlar.
Burası da mutfağı Mina'nın. Mutfağı da pembe. Arkadaşlar Mina'nın <laughs> evi gerçekten çok pembe. Her şeyi pembe. Ben artık pembeden sıkıldığım için ben kendi evimi bembeyaz yaptım resmen.
Evet arkadaşlar. Şimdi üst kata çıkalım.
Evet, üst kata bir bakalım. Buradaki ok işaretini de benden almış Mina. Benim evimden. Evet.
Buraya geldiğimizde böyle bir şey var. Makyaj masam var. Yanında da böyle yatağım var. Yanında yine <laughs> ablamın evinden
<laughs> Evet, böyle askılığımdan almış yine.
kıyafet var. Yanında dolap var. Ve yine burada baby yatağı var. Bebek yatağı.
Aşağıdaki pets için, yukarıdaki de bebekler için o zaman.
Evet, aynen. Banyoya girelim. Banyoda da böyle <laughs> ablamdan yine tuvalet var. Ben ışığı çok sevdim. Çok hoşuma gitti ışık.
Aynası. Evet, aynen çok güzel ışıklı bir aynası var Mina'nın da. Arkadaşlar yine şaşırtmıyor Mina bizi ve yine banyosu da pes pembe.
Evet.
<laughs> Gerçekten pembeler içinde bir banyosu var gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben hiç uğraşmadım. Direkt iki renkte yaptım.
<laughs> Evet, Mina direkt ya mor ya pembe. Gerçek hayatta da böyle arkadaşlar. Mina hep bu renkleri seçiyor. Aşağı geri dönelim şöyle. Evet, şimdi benim yeni aldığım büyük evime gidelim. Onun içini de biraz yapmaya çalışalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yeni aldığım eve bakacağız. Yeni aldığım evin adı My Family Home arkadaşlar. Ben bu eve aldım. Aldığımda pembe renkti. Dışarısını şuradan renk seçme seçeneğiyle boyadım. Böyle oldu arkadaşlar.
Yani ablam aile evi aldı arkadaşlar.
Evet. İçerisini görüyorsunuz arkadaşlar. Kutular, eski kanepeler. Yani resmen yeni taşınmış bir <laughs> ev var. Bunları yavaş yavaş ben silerek böyle ortalığı bir toplamaya başlayayım şimdi. Evet, silinecek her şeyi siliyorum.
Kullanmayacağım şeyleri siliyorum arkadaşlar. Böyle şuralara da bir bakalım. Bu masa yamuk. Bunu düzelteyim. Belki ileride kullanırım. Bu kalsın burada. Burayı değişik bir yer yapabilirim. Böyle giriş gibi bir yer olabilir. Mutfağıma bakayım. Mutfağım da güzel. Şöyle küçük dokunuşlar yaparak ilerleyeyim. Bunun rengini mesela hemen gri yapayım. Arkadaşlar aslında çok iş çıkıyor. Ben çünkü tuvaletin yerine mutfağı, mutfağın yerine de tuvaleti yapmak istiyorum. Çünkü tuvalet daha büyük. Yani mutfağın daha büyük olması gerekiyor. Mina'nın evinde de öyleydi zaten, değil mi?
Evet.
Yani mantıklı olan o. Şimdi burasını tamamen boşalttık. Biraz evi yapmaya başlayalım. Duvar ve yerleri seçelim diyorum. Duvarı seçtim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben aydınlık <laughs> sevdiğim için hep aydınlık istiyorum. Mina, bu güzel mi sence?
Güzel.
Evet, aldım bunu.
Bence.
Aldım gitti arkadaşlar. Evet, şimdi şuraya bir oturma alanı yapalım. Mina, yani nerede oturacağız? <laughs> Yeni taşınmışız, oturmaya yerimiz yok arkadaşlar. Ben şu modern TV istiyordum ama çok pahalıymış. O yüzden daha modern TV'nin daha küçüğünü alacağım şuraya. Bu duvarı TV duvarı diye düşünüyorum ben. Bu duvarı böyle değerlendiriyorum arkadaşlar ben.
Bu arada karakterin çok güzelmiş.
Ha, teşekkür ederim. Bunun karşısına Minam koltuk alacağım ama ilk önce bir tane halı alalım ve rengini değiştirerek evimize uygun bir hale getirelim.
Bence şu çok güzel. 15 liralık. O.
Evet, rengini değiştiriyoruz. Kendi evimize göre olan rengi seçiyoruz arkadaşlar. Sizler de renk değiştirme seçeneğinden istediğiniz her şeyin, yani her şeyin değil aslında, bazı şeylerin rengi değişmiyor. Yani bazı şeylerin rengini değiştirerek evinize uygun bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Halımı da aldım. TV'nin karşısına koydum.
Şimdi koltuk alacaksın.
Evet, koltuk seçeceğim arkadaşlar.
Buraya çünkü çok koltuk verdim.
Evet, yani böyle
Hangi koltuğu alacaksın?
şunu alayım dedim.
Ay geldim ya.
Bunun da rengini değiştirdiğimizde sadece yastıklarının rengi değişiyormuş arkadaşlar. Zaten yeterli yastıklarının renginin değişmesi. Bu arada arkadaşlar ben para biriktirmiştim Mina'yla birlikte.
Evet.
İşte pets bakarak, bebek bakarak para biriktiriyoruz arkadaşlar. Ama ben bu evi aldığım için param bayağı azaldı. Yani evin içini yapmaya pek param kalmadı diyebilirim. O yüzden bu videoda sadece oturma alanını yapacağım. İlerleyen videolarda daha da düzenleyeceğim evimi.
Ha doğru.
Bitki aldım ben. Bu arada bir tane de ışık seçeyim arkadaşlar. <laughs> Benim olmazsa olmazım ışıklar.
Son birkaç paramla da ışık alacağım şuraya. Buranın altında da bir masayla burayı süslemeyi düşünüyorum. Nasıl olur sence Mina?
Bence güzel olur.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar dediğim gibi ben para biriktirmiştim ama bu evi almak için para harcadım. O yüzden içini yapmak için pek param kalmadı. Sadece oturma alanını yapabildim. Zaten videoda çok uzun sürecek. Bu videonun içinin bitmiş halini bir sonraki videoda göstereceğim arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Görüşürüz.
Hoşçakalın.